Bugün mevzulara baktığınız zaman bakın Türkiye'deki yani maalesef en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bizim yani İran'la ilgili bakışımızı bile Amerika üzerinden ya da Avrupa üzerinden yapıyoruz. Yani İran bizim kendi sınır komşumuz. Direkt İran'a bakarak İran üzerinden okuma yapmak yerine Batı metinlerinden, Amerika üzerinden, Amerika perspektifi üzerinden. Şimdi mesela bizim bugün İran'a bakışımızda emin olun daha çok Amerikan politikalarının oluşturduğu algıyla İran üzerinden bir yorumlama yapılıyor daha çok. Anlatabiliyor muyum? Tamam, bir sınır rekabetin var, şu var, bu var vesaire. Ama şunu unutmayalım yani mesela İran'da bir de şu anda İran'daki yönetim bugün Türkiye'nin iktidardaki durumunu, Türkiye'nin bugünkü pozisyonunu destekleyen de bir iktidar var İran'da.
Evet. Evet.
Ve Türkiye şu anda İran'daki hiçbir istikrarsızlığı istemez. Çünkü oradaki üretilecek kaos benim burnumun dibindeki kaos.
Elbette.
Bunu destekleyebilir miyiz yani?
Öyle bir şey olur mu?
<clears throat> Ve şunu söyleyeyim bakın, yani İrancı olmakla İran'ın durduğu yeri değerlendirme arasında bir net bir çizgi ortaya koymamız lazım. Burada ideolojik değil, metodolojik. Türkiye'nin çıkarları üzerinden. Yani İran'a veya Türkiye'ye, oradaki politikalara çok net bir tavırla bakabilmeyi bizim keşfetmemiz lazım. Ve ben ne yazık ki Türkiye'de İran tarihi üzerine, İran'la ilgili, İran toplumunun sosyolojik dokusuyla ilgili, inanç dokusuyla ilgili ben çok fazla şey bilindiği kanaatte değilim. Maalesef yani. Buna mesela bazı İran üzerine spesifik çalışan birkaç tane insan biliyorum ben. Ama onun dışında ya en azından şu Kaçarlardan bu tarafa ya şu İran'da ne oldu?